Merhaba spor tutkunları. Sporun nabzını tutan, heyecanı doruklara çıkaran programımıza hoş geldiniz. Ben Belis Demirel. Sporun büyüleyici dünyasından gelişmeler ve haftanın en özel anlarına kadar her şey burada. Unutmayın, burada sadece maç sonuçlarını değil, perde arkasındaki hikayeleri, analizleri ve yorumları bulacaksınız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak derbiyle başlıyoruz. Trendyol Süper Lig 15. hafta maçında Beşiktaş ile Fenerbahçe karşı karşıya geldi. Tüpraş Stadyumunda oynanan maçı Beşiktaş 1-0 kazandı. Siyah beyazlı takıma galibiyeti getiren golü 73. dakikada Oxlade-Chamberlain kaydetti. Semih Kılıçsoy'un 90+8'de attığı gol ofsayt bayrağına takıldı. Beşiktaş'ta Gedson Fernandes 90+4'te ikinci sarıdan kırmızı kart gördü. Dzeko ile çok sayıda gol pozisyonuna giren, Tadic ve son anlarda En-Nesyri ile direğe takılan Fenerbahçe'nin ligdeki 5 maçlık galibiyet serisi sona erdi. Ligde 5 maç sonra galibiyet alan Beşiktaş puanını 25'e yükseltti. Fenerbahçe ise 32 puanda kaldı. Maç sonunda ise Beşiktaş teknik sorumlusu Serdar Topraktepe, Fenerbahçe galibiyetinin ardından taraftarları uzun süredir mutlu edemediklerini ve bu maçı bir fırsat olarak gördüklerini belirtti. Oyuncuların mücadele ettiğini, taraftarın da bunu istediğini vurguladı. İki takımın agresif oynadığını ve pozisyonlar bulduğunu ifade eden Topraktepe, oyuncularına teşekkür ederek planlarını başarıyla uyguladıklarını söyledi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho maçın belirleyici bir mücadele olduğunu belirterek, oyun kalitesinin her an mükemmel olmasa da genel olarak güzel bir maç izlendiğini söyledi. Takımın mükemmel bir performans sergilemediğini kabul etse de rakipten daha iyi bir oyun ortaya koyduklarını düşündüğünü ifade etti. Mourinho, rakibin net bir pozisyon bulduğunu ve Livakovic'in başarılı bir kurtarış yaptığını, kendi takımlarının ise direkleri geçemediğini ve birkaç önemli fırsatı değerlendiremediğini söyledi. Golü önce bulabilseler maçın tamamen kontrollerinde olacağını düşündüğünü ekledi. Rakibin özellikle kontra ataklarında tehlikeli olduğunu vurgulayan Mourinho, takımların sahadaki tutumundan memnun olduğunu ve onları eleştiremeyeceğini belirtti. Şampiyonluk mücadelesine dair ise her 3 puanın çok önemli olduğunu vurgulayan Mourinho, şu anda rakiplerinin 3 puan gerisinde olduklarını ve bu farkın ilerleyen maçlarda daha da açılabileceğini kabul etti.
Ancak takımın hala şampiyonluk yarışının içinde olduğuna inandığını söyledi. Maça kazanmak için geldiklerini, ofansif bir oyun anlayışıyla mücadele ettiklerini ve hiçbir zaman sonucu koruma odaklı oynamadıklarını belirtti. Mourinho tüm samimiyetle düşündüğünü ifade ederek maçı kazanmak için daha fazla çaba gösteren tarafın kendileri olduğunu ancak yine de kaybettiklerini sözlerine ekledi. Trendyol Süper Lig 15. hafta maçında Sivasspor ile Galatasaray karşı karşıya geldi. 4 Eylül Stadyumunda oynanan maçı sarı kırmızılı takım 3-2 kazandı. Galatasaray'da Metehan Baltacı 15. dakikada VAR incelemesi sonucu kırmızı kart gördü ve takımını 10 kişi bıraktı. Sivasspor 25. dakikada bir dönem Galatasaray forması da giyen Garry Rodrigues'in golüyle öne geçti. Galatasaray 36. dakikada Yunus Akgün ile eşitliği buldu. Golde kaleci Nikolic büyük hata yaptı. 45+5'te kazanılan penaltıda topun başına geçen Osimhen 45+9'da takımını öne geçirdi. İlk yarı 2-1 Galatasaray üstünlüğüyle bitti. 53. dakikada Barış Alper Yılmaz sahneye çıktı ve farkı 2'ye çıkardı. Maç sonunda ise Barış Alper Yılmaz sahadan yaşadığı sakatlıktan dolayı sedye ile ayrıldı. Teknik direktör Okan Buruk maç sonunda yaptığı açıklamada, bilerek bir oyuncunun kendi mevkisinden koşup diğer mevkisindeki arkadaşının ayağına bilerek vurması, basması, onu sakatlaması için bir çaba sarf etmesi, VAR hakeminin çağırmasına rağmen pozisyona kırmızı kart verilmemesi aslında bugünün özeti. Bir milli oyuncunun, çok değerli bir oyuncunun sakatlandığı bir günde daha fazla konuşulacak bir şey olduğunu zannetmiyorum. Maçın sonu bugünün bundan önceki haftaların özetiydi. Bu duruma getiren herkes çok mutlu olsun. Bir oyuncumuz sakat, ne olduğunu bilmiyoruz. Bu milli bir oyuncu. Ülkenin marka değerine katkı veren bir oyuncu. Çok iyi bir maç oynadık ama maç bu şekilde bitti. Maç içinde çok fazla şey yaşadık. Futbolla ilgili konuşulacak çok fazla bir şey yok. Herkes için hayırlısı olsun, teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Ve böylece bugünlük spor gündemimizi sonlandırıyoruz. Üzerine konuştuğumuz maçlar, analizler ve tartışmalar umarım sizlere keyifli anlar yaşatmıştır. Haftaya yepyeni gelişmeler ve heyecan dolu yorumlarla karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Spor nabzını hep birlikte tutalım. Şimdilik hoşça kalın.